Merhaba, bugün ben size biraz el titremesinden söz etmek istiyorum. El titremesi bizim nöroloji pratiğinde sık karşılaştığımız bir bulgu. Ee, eli titreyen hastalar sıklıkla bize Parkinson hastası mı oldum korkusuyla gelir. Biraz onun hakkında kısaca bilgi vermeye çalışacağım. Şimdi zaman zaman çok yorulduğumuz zaman, çok uykusuz kaldığımızda, çok kahve, çay tükettiğimizde, sinirlendiğimizde, heyecanlandığımızda hepimizin eli biraz titreyebiliyor. Ama bizim en sık gördüğümüz el titremesine sebep olan iki tane temel hastalık var. Bunlardan bir tanesi Parkinson hastalığı, bir tanesi de esansiyel tremor dediğimiz bir hastalık. Esansiyel tremor genellikle genetik geçişli bir hastalık. Özelliği eldeki titreme sabit durumda otururken değil de bir şey yaparken, örneğin çorba içerken, bir şey taşırken, ince işlerde yani hareket halindeyken ortaya çıkması. Yine ele belli bir postür verdiğinizde, ellerinizi uzattığınız zaman ya da kucağınızda sabit tuttuğunuz zaman da titreme görülebilir. Ama tamamen rahatlamış durumda, boşta duran ellerde bir titreme görmeyiz esansiyel tremorda. Esansiyel tremor hastalarının ailesinde genellikle bir başka bir aile büyüğünde de ses titremesi, baş titremesi gibi veya el titremesi bulguları görülebilir. Ama hastaların yaklaşık yarısında hiçbir aile hikayesi olmadan da biz el titremesi görebiliyoruz. Yine esansiyel tremorun en önemli özelliği hastalığın hemen hemen sadece titremeden ibaret olması. Yani başka bir bulgu ortaya çıkmıyor. Yıllar içerisinde titreme yavaş yavaş ilerleyebiliyor ama onun dışında hayatı etkileyen başka bir bulgu eklenmesini beklemiyoruz. Tedavi olarak verdiğimiz bazı ilaçlar var. Bu ilaçlar hastalığı yok etmiyor ama titremeyi durdurmamız mümkün. Ama esansiyel tremorun şöyle bir özelliği var. Genellikle titreme hastaları çok rahatsız etmez. Etraftaki insanlar, işte eş, dost, arkadaşlar ellerin titriyor dediği zaman hastalar bize tedirgin olarak gelirler. Yoksa onların fonksiyonlarında bir etkileri olmaz ve çok da hastayı rahatsız etmez. Bize geliş sebepleri aslında bu titremenin altında Parkinson hastalığı gibi başka bir hastalık olabilir mi korkusudur. Parkinson hastalığındaki titreme ise genellikle çok kolay ayırt edilir. Çünkü hastalar istirahat halindeyken ortaya çıkar. Yani hasta kucağında eli sabit dururken elinde böyle para sayma titremesi dediğimiz bir el titremesi ortaya çıkar. Ee, genellikle bir tarafta daha belirgindir ve Parkinson hastalığı genellikle daha ileri yaşta görüldüğü için belli bir yaştan sonra görülmesi daha tipiktir. Ek olarak Parkinson hastalığının diğer bulguları da beraber olabilir. Örneğin yüzlerde mimik kaybı, poker yüzü dediğimiz bir mimiksiz ifade, hareketlerde yavaşlama, yataktan kalkmada güçlük, kaslarda sertlik, katılık, yürüme değişikliği, küçük adımlarla yürüme, yürürken hızlanma, yavaşlayamama, kontrol edememe yürümeyi, el yazısında küçülme gibi bazı bulgular olabilir. Esansiyel tremor hastalarının da el yazısı bozulur ama iki hastaya da birer cümle yazdırdığınızda Parkinson hastalarının yazısındaki harflerin giderek çok net olarak küçüldüğünü görürsünüz. Esansiyel tremor hastalarında yazı çok düzenli olmamakla birlikte o belirgin küçülmeyi görmezsiniz.
Ee, tabii artık çok yazı yazmadığımız için bu çok hastaların veya bizim dikkatimizi çeken bir şey olmuyor. Diğer bulgularla tanıya gitmeye çalışıyoruz. Parkinson hastalığına ait titremeyle esansiyel tremorun demin söylediğim gibi en önemli özellikleri Parkinson hastalığında istirahat halindeyken titreme olur. Esansiyel tremorda hareket halinde veya ele bir postür verdiğinizde titreme ortaya çıkar. Her ikisi de bizim çok iyi bildiğimiz, iyi tanıdığımız ve farklı ilaç tedavileri uyguladığımız hastalıklar. Nörolojiye başvurduğunuz zaman titreme ile önce nörolojik muayenenizi yapıyoruz. Gerekli durumlarda bazen vitamin eksiklikleri, hormonal değişiklikleri ki tiroid hormonu bunların başında geliyor. Bunları saptamak amacıyla titremede bir etken olup olmadıklarını anlamak için kan tahlili yapabiliyoruz. Yine muayene bulgularına göre bazı hastalarda beyin M R veya tomografi gibi görüntüleme tetkikleri, bazen E E G, E M G yapabiliyoruz. Ama genellikle muayene sonrası hastaların çoğunda tanıyı netleştirebiliyoruz. Bugünlük de bu kadar. Geç.